Noktasal Analizler kanalıma hoş geldiniz. Herkese iyi günler, iyi hafta sonları diliyorum. Daha fazla ve daha iyi videolar gelmesini istiyorsanız lütfen kanalıma destek olup abone olmayı ve videoları beğenmeyi unutmayın. Bir de S P K'nın yasal uyarı metnini sizinle paylaşmak istiyorum. Analizini yaptığımız hisseler hiçbir şekilde yükselecek veya düşecek diye değerlendireceğimiz hisseler değildir. Al sat tut tavsiyesi içermemektedir diyerek analizlerimize başlıyoruz. İzmit Piston'dan altmış dakikalık periyotta kısa vadede inceleyelim. Kapanışını yüz seksenden yapmış. E M A değeri yüz yetmiş dokuz buçukmuş. Üstünde kapatmış E M A değerinin. Üstünde kaldığı sürece yüz seksen bir direnci karşımıza çıkmakta. yüz seksen birin üstünde ise yüz seksen üç buçuklar altmış dakikalık periyotta karşımıza çıkacak direnç durumunda olan değerlerdir diyelim. yüz yetmiş dokuz buçuk aşağı yönlü sarkarsa yüz yetmiş sekiz, yüz yetmiş yedi hatta yüz yetmiş dörtlere kadar destekler bulunmaktadır aşağıda altmış dakikalık periyotta İzmit Piston için. İndikatörlerimize bakalım. R S I altmış sekiz buçuk, M A C D alda, Stokastik satta diyoruz. Günlüğe geçiyoruz. <clears throat> Günlükte E M A değerimizin üstünde kapatmış. yüz seksen iki Fibonacci direncinin altında kapatmış. yüz seksen iki şu an için direnç. yüz seksen ikinin üstünde yüz seksen dörtler Bollinger üst bandı direnç durumunda. yüz seksen dördün üstünde de iki yüzler bizim günlükte karşımıza çıkacak dirençler diyebiliriz. Aşağıda ise yüz yetmiş beş buçuk, yüz yetmiş beş ilk desteğimiz. Evet, Bollinger orta bandı da bunu destekliyor zaten. yüz yetmiş beş buçuk, yüz yetmişler bizim ilk desteğimiz. yüz yetmiş dört buçukta Bollinger orta bandı desteği var. Daha aşağıda yüz elli dokuz, yüz altmışlar bizim Fibonacci desteği olarak günlükte karşımıza çıkıyor İzmit Piston için. Stokastik alda, M A C D satta, R S I elli yedi buçuk diyoruz. Haftalığa geçiyoruz. Haftalıkta pozitif durumda gözüküyor İzmit Piston. E M A değerimizin üstünde, Fibonacci yüz yetmiş dört nokta yirminin üstünde, Bollinger orta bandının bayağı üstünde, ortalamaların üstünde seyrediyor. yüz yetmiş dört buçuğun üstünde kaldığı sürece Yukarıda Bollinger üst bandı direnç durumunda yüz doksan sekiz. yüz doksan sekiz geçilir ise iki yüz altılar Fibonacci direnci olarak İzmit Piston'da haftalıkta bizim karşımıza çıkacak değerlerdir diyebiliriz. iki yüz altının üstünde ise iki yüz kırklar, iki yüz kırk beşler orta vadede bizim karşımıza çıkacak direnç diyebiliriz. yüz yetmiş dört buçuk, yüz yetmiş dörtler aşağı yönlü kırılırsa yüz yetmiş bir, yüz yetmiş buçuklar Fibonacci desteği olarak karşımıza çıkmakta. Buranın kırılımında ise aşağı yönlü kırılımında yüz kırk altı, yüz kırk beşler Bollinger orta bandı desteğinden geçiyor. Buralara doğru bir geri çekilme yapabilir diyebiliriz haftalık için İzmit Piston'da. İndikatörlerimize bakalım. R S I altmış beş, Stokastik S A T'ta burnunu çevirmeye başlamış. Şu şekilde görebilirsiniz. M A C D al durumunu koruyor diyoruz İzmit Piston için. Sıradaki hissemiz Fenerbahçe Spor Kulübü. Kapanışını doksan altı buçuktan yapmış. doksan yedi diyelim hatta. E M A değerimiz doksan yedi yirmiymiş. Altında kapatmış. Altında kaldığı sürece Bollinger alt bandı doksan beş buçuk, doksan beş diyelim. Bollinger alt bandı doksan beş. doksan beşin de aşağı kırılımında ise doksan dört yirmiler, doksan dörtler bizim altmış dakikalık periyotta kısa vadede destek olarak çalışabilecek seviyelerimiz diyoruz. Yukarıda ise doksan yedi yirmi, doksan yedi buçuklar yukarı yönlü kırılırsa doksan sekiz yirmi direncimiz var. Fibonacci direnci. doksan sekiz yirminin üstünde doksan sekiz altmış Bollinger orta bandı direnci var. doksan sekiz altmışın üstünde de çok hızlı bir şekilde şöyle bakalım. Evet, çok hızlı bir şekilde Bollinger üst bandına gitmek isteyecektir. yüz iki, yüz üçten geçiyor bu da. yüz iki, yüz üç dirençleri kısa vadede gidecek yerlerimiz diyebiliriz doksan sekiz buçuk kırılımında. Günlüğe bakalım. Özür diliyorum. Hemen altmış dakikalık indikatörlere bakalım. altmış dakikalık indikatörler R S I kırk altı buçuk, Stokastik S A T'ta al olma çabasında henüz değil ama. M A C D dipte, S A T'ta diyoruz. Günlüğe geçiyoruz. Günlükte E M A değerimizin üstünde seyrediyor. Yalnız E M A değerine değmek isteyecek galiba. Aşağı yönlü gelmiş şöyle. Görmek isterseniz. Hatta dokunmuş. Evet, dokunmuş. Yukarı yönlü çıkmış. doksan yedi on Fibonacci direncinde üstüne atma çabasında. M A C D al durumunu koruyor. R S I yetmiş buçuk, stokastik satta. E M A değerinin üstünde kaldığı sürece, doksan beş buçuğun üstünde kaldığı sürece, doksan beş buçuğun üstünde kaldığı sürece yukarıda yüz iki buçuklar, yüz üçler direnç durumunda karşımıza çıkar Fenerbahçe için. yüz iki buçuk kırılımında ise yüz onlar direnç olarak karşımıza çıkıyor günlükte Fenerbahçe için. Aşağıda doksan sekiz buçuk, şey doksan beş buçuk düzeltiyorum. doksan beş buçuk, doksan beş kırılımında, aşağı yönlü kırılımında doksan üç seksen Fibonacci desteği ve buranın kırılımında çok hızlı bir şekilde Bollinger orta bandı ve Fibonacci desteği olan seksen dörtler, seksen dört yirmi bandı bizim günlükte güzel desteğimiz diyebiliriz. Stokastik satta dedik. M A C D al durumunu koruyor. R S I ise yetmiş buçuk diyoruz. Haftalığa geçiyoruz. Haftalıkta E M A değerimizin yine üstünde seyrediyor. Bollinger üst bandı doksan dört yetmiş iki. Bunun da üstünde kapanış yapmış. Evet. Şu an Bollinger üst bandı destek durumunda doksan dört yetmiş, doksan dört buçuk diyelim hatta. doksan dört buçuk Bollinger üst bandı destek durumunda. Buranın kırılımında seksen sekiz buçuklar Fibonacci desteği. seksen sekiz ve seksen sekizin de aşağı yönlü kırılımında çok hızlı bir şekilde yetmiş üçlere doğru bir geri çekilme yapabilir. Haftalık için, orta vade için konuşuyorum Fenerbahçe'de. Evet, şöyle bakalım yine. Evet, seksen yediler. E M A değerimiz de seksen yediyi gösteriyor. seksen yedilerin aşağı yönlü kırılımında çok hızlı bir şekilde yetmiş üç ve altmış beşler orta vade desteklerimiz, güzel desteklerimiz olarak çalışır diyebiliriz. Bollinger üst bandı doksan dört yetmiş iki. Buranın üstünde kaldığı sürece haftalıkta ise yüz iki yetmiş direnç, yüz iki yetmiş direnç, yüz on beş hatta yüz otuzlara doğru orta vade dirençlerimiz olarak karşımıza çıkar Fenerbahçe'de haftalıkta. R S I yetmiş altı buçuk, stokastik alda, M A C D güçlü al durumunu koruyor diyoruz. Fenerbahçe ile bitiriyoruz.
Sıradaki hissemiz Fade Gıda. Fade Gıda kapanışını yirmi bir yetmiş dörtten yapmış. E M A değerimiz yirmi bir yetmiş üç. Hemen hemen aynı kapatmış. Hatta üstünde kapatmış diyebiliriz. E M A değerimizin üstünde kaldığı sürece yukarıda Bollinger orta bandı yirmi iki on dört. Evet, yirmi iki otuzlara doğru bir ivme kazanabilir yukarı yönlü. yirmi iki yetmiş, yirmi bir yetmiş ikinin, yirmi bir yetmiş ikinin üstünde kaldığı sürece yirmi iki otuzlara doğru bir ivme kazanabilir. yirmi iki otuzun üstünde ise, evet, yirmi iki otuzun üstünde ise çok hızlı bir şekilde Bollinger üst bandı yirmi üç buçuk, yirmi dörtler bizim dirençlerimiz olarak karşımıza çıkar altmış dakikalık periyotta Fade Gıda için. yirmi bir yetmişler aşağı yönlü kırılır ise Bollinger alt bandı yirmi seksen, yirmi buçuklar hatta Fibonacci desteğiyle beraber yirmi seksen, yirmi buçuklar bizim aşağıda kısa vadelik desteklerimiz karşımıza çıkar. Evet. R S I'ye bakalım. R S I kırk yedi buçuk. Stokastik satta. M A C D dipten al olma çabasında diyoruz. Günlüğe geçiyoruz. Günlükte yine E M A değerimize iğne atmış, yukarıya çıkmış, üstüne atabilmiş. E M A değerimiz yirmi bir buçuklar. yirmi bir yetmiş dört kapanışımız vardı. Üstünde kaldığı sürece E M A değerinin yirmi dörtlere doğru gidebilir diyor. yirmi dörtler direnç olarak gözüküyor günlükte. yirmi dördün üstünde ise yirmi yedi ve otuzlar günlükte direnç olarak karşımıza çıkacak değerler diyebiliriz. yirmi bir buçuk, yirmi birler aşağı yönlü kırılırsa, yirmi bir buçuk, yirmi bir yirmiler aşağı yönlü kırılır ise çok hızlı bir şekilde on sekiz yetmiş beş ve on sekizler günlükte destek olarak çalışacak değerler diyebiliriz. M A C D al durumunu koruyor. R S I'ye bakalım. R S I altmış dokuz buçuk. Stokastik satta diyoruz. Haftalığa geçiyoruz. Haftalıkta yine bütün ortalamaların üstünde seyrediyor. Fade Gıda E M A değerimizin üstünde. yirmi yetmiş bir üstünde kaldığı sürece yirmi dörtler yine direnç olarak karşımıza çıkıyor Fade Gıda'da haftalıkta da. yirmi dörde iğne atmış, geri çekilmiş zaten. Ama tekrar söylüyorum, yirmi seksen yedinin üstünde kaldığı sürece, hatta yirmi yetmişlerin üstünde kaldığı sürece yirmi dörtler direnç, yirmi sekiz otuz ve otuz dörtler bizim haftalıkta orta vadede karşımıza çıkacak dirençler diyebiliriz. yirmi yetmişin aşağı yönlü kırılımında ise Bollinger üst bandı şu an için direnç durumunda on dokuz buçuk diyorum. on dokuz buçuk. on dokuz buçuğun aşağı yönlü kırılımı on yedi kırk beş Fibonacci desteğiyle karşılaşır. Evet, hatta şöyle yapalım. on dokuz buçuk, on sekiz ve on yedi yetmiş beşler bizim karşımıza çıkacak orta vade desteklerimiz diyebiliriz Fade Gıda için. İndikatörlerimize bakalım. Stokastik al olma çabasında yine haftalıkta. M A C D güçlü al durumunu koruyor. Zaten negatif durmuyor Fade Gıda. Pozitif bölgede hala şu an için. R S I'ye bakalım. R S I'de seksen beş buçukla yukarılarda seyrediyor diyebiliriz.